Merhabalar dostlar, yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, borsamız bugün baya baya bir yükseldi. Tabii sonra hafiften bir düzeltmesini yaptı ama yine idare eder. beş nokta yedi milyarlık bir para girişi var. Bakın bu aklınızın ucunda bulunsun. Arkadaşlar Bank of America normal işlem hacminin iki katını yaptı. Bakın normalde kırk elli milyar T L'lik işlem yaparken seksen dokuz milyarlık işlem hacmi yaptı. Yapı Kredi arkadaşlar elli ile altmış milyar T L yaparken bu da yaklaşık iki iki buçuk kat biraz fazla işlem hacmi gerçekleşmiş gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman aslında Yapı Kredi, Bank of America bir hissenin içinden geçti. Bayağı bir aşağı çakıldı ama ilk önce hemen hangi hisselerden net alım yapmış, hangi hisselerden net satım yapmış Bank of America. Türk Hava Yolları'ndan bir nokta beş milyar T L'lik alım yapmış ki arkadaşlar Türk Hava Yolları yüzde dört nokta kırk dokuz artı kapattı. İş C T R'ye baktığımız zaman da bir milyar seksen milyonluk net alım yapmış. İş C T R'yi neredeyse tavana götürüyordu. dokuz virgül yirmi dokuz artıda kapattı. Arkasından Yapı Kredi'den beş yüz yetmiş sekiz milyonluk net alım yaptı. Emlak Konut'tan dört yüz on altı milyonluk, Pegasus'tan da üç yüz yirmi üç milyonluk net alım yaptı. Satım kısmına baktığımız zaman Aselsan'da arkadaşlar dokuz yüz seksen dört milyon lira bir satım yaptı ama Aselsan'ı bugün öttürdü arkadaşlar. Aselsan bugün bir nokta yirmi altı, yani yağmurlu havada su vermediler arkadaşlar Aselsan'a. Arkasından Akbank'ta dört yüz otuz dört, otuz sekiz milyonluk bir para çıkışı söz konusu arkadaşlar. Aselsan'a dokuz yüz seksen dört, Akbank'ta dört yüz otuz sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Peki Akbank bugün ne yaptı? iki virgül seksen iki arkadaşlar. Endeksin biraz altında kapattı. Tüpraş'tan üç yüz on iki milyonluk para çıkışı, Enka'dan iki yüz doksan altı milyonluk, Garanti'den de iki yüz doksan dört milyonluk bir para çıkışı söz konusu. En çok net alım yapan Bank of America altı milyar T L'ye yakın arkadaşlar. Bakın beş nokta dokuz milyar T L, Tera dört nokta iki, T E B iki nokta otuz beş, Q N B iki nokta iki ve H S B C'de bir nokta dokuz milyar T L'lik alım yaptı arkadaşlar. Yapı Kredi'den beş nokta on yedi milyarlık net satım yönünde hareket etmiş. Bulls bir nokta altı milyarlık, Info bir buçuk milyarlık, Ziraat bir nokta üç milyarlık, A bir de bir nokta bir milyarlık net satım yapmış gözüküyor. Bank of America'ya dikkat arkadaşlar, biliyorsunuz Bank of America elindekini çok fazla tutmuyor gibi <laughs> gözüküyor bu aralar. Genelde arkadaşlar Türk yatırımcılara benzemeye başladı. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.